Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Başbakanı Ahmet Davutoğlu oldu. altmış ikinci Hükümeti kurma yetkisi iki bin dokuz yılından bu yana Dışişleri Bakanlığı görevini yürüten Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'na verildi.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden bu yana merakla bekleniyordu. Türkiye'nin yeni başbakanı ve AK Parti'nin yeni genel başkanı kim olacak sorusu günlerdir tartışılıp duruyordu. Ve bugün on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisinden sonra başbakanlık koltuğuna oturacak yeni başbakanı ve AK Parti Genel Başkanı'nı açıkladı. iki bin dokuz yılından bu yana Dışişleri Bakanı olarak görev yapan yirmi dördüncü dönemde Konya Milletvekili olan Ahmet Davutoğlu Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Başbakanı, AK Parti'nin de yeni genel başkanı oldu. Peki Elazığlı vatandaşlar Ahmet Davutoğlu ismini nasıl değerlendiriyorlar?
Elazığlı vatandaşlar yeni Başbakan ve AK Parti'nin yeni Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nu değerlendirdiler.
Ahmet Davutoğlu zaten bildiğimiz gibi Konya'da milletvekilliği yapmıştı. İyi biri, evet, Dışişleri Bakanı'ydı.
İyi birisi.
İyi birisi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun vatanımız için, milletimiz için.
Peki.
Vallahi iyi, hani hayırlı olsun, ne diyeyim. İlk iyi, milletimiz için iyi olur.
Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti için hayırlı uğurlu olsun. Ee, Dışişleri Bakanımız da demek ki başarısını fark etmişler ki Evet, Abdullah Gül gerçi geçen bir konuşmasını dinledim.
Evet.
Vurgulamıştı e, öyle bir isim gündemde diye. Hayırlı olsun diyelim.
Ben altmış beş yaşındayım. İlk defa bizim Türkiye'nin başına iki tane lider tanıyorum ve bir fakirin duasıyla Allah'ın iradesiyle kabul oldu ve başımıza geldi. Allah hepsine hayırlı uğurlu etsin.
Yani iyi isim, güzel bir isim diyorsun.
İyiyle daha iyiye, iyiye daha iyinin iyisi kalmadı ki diyen hangisidir? Kaç milyon kere iyidir.
Belli olan bir şeydi. Türkiye için hayırlı olsun. Türkiye için AK Parti de hayırlı olsun. İnşallah iyi bir yere geliriz. İnşallah iyi bir döneme geliriz. Çünkü ben şöyle söyleyeyim, ben Bursalıyım. Ee, Elazığ'a ilk defa geliyorum. Doğu'ya gelirken insan korkarak geliyor, çekinerek geliyor. Yani şu konudan bahsedeyim öncelikle. Yani kim olursa olsun, Davutoğlu olur, başkası olur, Recep Tayyip Erdoğan olur. Yani AK Parti ya da X Parti hiç belli olmaz. Önemli olan tek şey Türkiye'nin geleceğidir. Ya biz burada elimizi kolumuzu sallayarak rahat bir şekilde dolaşıyorsak, yanımızdaki Diyarbakır'a ben elimi kolumu sallayarak rahat bir şekilde gidebiliyorsam, ki merak ettiğim halde gidemiyorum. İşte hep soruyorum şurada şu var mıdır, burada bu var mıdır diye. Ee, eğer bunlar sağlanabiliyorsa Türkiye o zaman Türkiye'dir.
Kesinlikle.
Her şey için hayırlı olsun, onun da hayırlı olsun.
Peki.
Hakkımız değildir çünkü bunu seçen bizim Türk milletimiz oldu.
Yani sürpriz oldu. Beklemiyorduk daha doğrusu. Ee, başka isimler de vardı. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Yani ülkemiz için, insanımız için, vatanımız için. İnşallah doğrusunu seçmişlerdir.
Devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bundan iyisi de yoktur yani.
Nasıl bir isim efendim sizce, başarılı mı?
Bence çok başarılı.
Önceleri iyiydi, beğeniyorum Dışişleri Bakanlığı'nda. Özellikle bu Suriye politikası, Irak politikası ve Mısır politikasından sonra Ben de başka bir şeyler uyandır. Beğenmiyorum yani, istemiyorum.
Çok güzel.
Başarılı buluyor musunuz?
Tabii ki buluyoruz.
Çok iyi bir insan. Yani umarım e, işinde yani iyi olur. E, <laughs> Devlet Dışişleri Bakanı.
Dışişleri Bakanı.
E, ya güzel, ben çok sevindim.
Çok şey yani başarılı bir şey, demo bürokrat.
Evet.
Halk cevabını verdi zaten ya. Zaten e, Tayyip Erdoğan'ın olduğu şeyden dolayı. Hani geriye arkasında sağlam duracak tek isim de ben de oydu.
Ahmet Davutoğlu ismini hoş bulduk. İyi başbakan olur. Ülkemize de hayırlı uğurlu olur.